Kurulu'nu eleştirdi.
Yani Yüksek Seçim Kurulu izliyor. Bakın bunların birçoğu Yüksek Seçim Kurulu'nu ilgilendiren hatları var.
Evet, Yüksek Seçim Kurulu bu seçimlerin sorumlusu aslında ama sanki hiç yokmuş gibi değil mi? Yani bu kadar itiraz, bu kadar adaletsizlik vurgusu ama Yüksek Seçim Kurulu'ndan açıklama bile yok neredeyse. Şimdi Çatalca'daydı Ekrem İmamoğlu dedik. E, muhabirimiz Ceren Ural İstanbul mitinglerini takip etti. Ekrem İmamoğlu'nun pek çok mitinginde, canlı yayınlarda oradaki e, izlenimlerini paylaştı. Son olarak da Çatalca izlenimlerini ekrana getireceğiz. Çatalca'da en son yarış başa baş gitmiş bir yarıştı. Dolayısıyla e, sonucu merakla beklenen ilçelerden biri Çatalca. E, peki nedir Ceren'in izlenimleri? Çatalca halkı son beş yılda e, istediklerini bulabildi mi? Yeni önümüzdeki beş yıl için nasıl talepleri var? Hep beraber izleyelim.
Çatalca çok güzeldi. Şimdi Çatalca berbat oldu. Şimdi mi berbat oldu? Şimdi berbat oldu. Çünkü bütün yabancılar Çatalca'ya doldu. Tarlalar satıldı.
İnsanlar çok perişan. Görüyorsunuz halkı. Hiçbir yüzü gülen var mı burada? Yok değil mi? Ya.
İstanbul'da muhalefetin kazanması beklenen ilçelerden biri de Çatalca. Çatalca'da sorun büyük.
iki bin on dokuz yerel seçimleri Çatalca'da kıran kırana geçmişti. C H P yüzde kırk altı, A K P ise yüzde elli bir oy almıştı. Peki bu beş yıllık hizmetlerden Çatalca halkı memnun mu? Vatandaşa sorduk, bakın ne cevaplar aldık.
Yine kıran kırana bir seçim olacak. C H P kazanır bence.
Bir heyecan var mı?
Var tabii ki yani. Güzel bir Çatalca bekliyoruz.
Bir değişim olur mu?
Olabilir. Olabilir. Yani değişim olma ihtimali yüksek. Ben öyle görüyorum.
Çatalca halkı otuz bir Mart yerel seçimlerinde değişim talep ediyor.
Daha güzel de olabilir diyorum. Artık bir değişim oldu mu daha güzel olur. Hep bir insana verirsek rekabet olmaz. Onun için daim değişir. Yani bu kim olursa olsun devamlı değiştikçe gelen arkadan daha güzel yapar. Bir kişiye saplanıp kalmak bu bir delilik. Onun için devamlı değişik. İnşallah hayırlısı.
Her gelen bir eser bırakıyor ama Erhan Başkan'la daha güzel eserler bekliyoruz.
Kim kazanır sorusuna yanıt aranırken yurttaş geleceği tartışmayı sürdürüyor.
Bakın göreceksiniz. Ha buradayız. İki gün kaldı. Hadi görüşürüz.
Evini su basan bir yurttaşın A K P'li başkanla yaşadıkları dikkat çekiyor.
Ben kanser hastasıyım. Ben hastaneye kontrola geldiğim zaman şiddetli bir yağmur yağdı. Benim evimi sel bastı. Bütün eşyalarım çamurun selin içinde kaldı.
Nerede o?
Çanakça'da.
Ben Mesut Başkan'a üç sefer geldim. Benim evimi temizlemedi.
Temizlerdi o. Herhalde söylememişlerdir ona.
Temizlemedi.
Sen kendi Mesut Başkan'a kendisinden mi söyledin?
<coughs> Kendisini bak ha, şu anda telefonumda telefonu var.
Yok, zannetmiyorum. Gönderir o.
Ne?
O kadar çok anket yayınlanıyor ki yerel seçimler öncesinde bu son bir haftada tabii yasaklar nedeniyle ekranlara getiremiyoruz bu anketleri. Ama şu kadarını söyleyebiliriz. Ee, adaylar arasında özellikle tabii İstanbul seçimleri dikkat çekiyor. Ee, çoğu ankette bir aday çok ciddi biçimde önde görünüyor. Kimisinde beş puan, kimisinde yedi puan, kimisinde sekiz puan. Dolayısıyla e, bu seçimin başa baş gideceği konusundaki tahminlerin yanı sıra böyle çok farklı bir seçim olacağına dair de çok sayıda anket var. Dolayısıyla bütün bu anketlere baktığımızda yine beklemekte fayda var diyelim. Anketler başka, halkın son gün, son dakika neyi nasıl değerlendireceği başka. Ee, sanatçılar, eskiden tabii Türkiye daha demokratik bir ülkeyken, yani insanların görüşlerini daha hür, daha rahat biçimde ifade edebildikleri, ekranlarda herkesin herkesle konuşabildiği e, günlerde, eski Türkiye'de yani, eski ve güzel Türkiye'de e, çok daha kolaydı bu işler. Şimdi ise konuşmak zor. Çünkü konuşursam başıma bir iş gelir mi? Konuşursam artık sahne alamaz mıyım? Konuşursam acaba e, iktidarın